Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine bir kahve molası videosuyla daha sizlerleyim. Bugünkü köşemizde ele alacağımız deyim ölür müsün öldürür müsün deyimi. Bu deyimin anlamı nedir? Dilimize nasıl yerleşmiş? Ne durumlarda kullanıyoruz? Size bildiklerimden bahsedeceğim. Yine bilgi dolu bir video bizleri bekliyor. Bakarsınız sınavda çıkar. Kıymetli dostlarım, T D K deyime şu anlamı vermiş. Çok kızılacak bir durumla karşılaşıldığında ağızdan çıkan söz. Ben bu manaya bir kenar süsü ekleyeyim dostlar. Bu çok kızdığımız durumda, kararsız kaldığımız hallerde ve şaşırdığımız durumlarda genellikle bu deyimi kullanırız. Yani ne yapacağımıza bir türlü karar veremeyiz ve en son noktada ölür müsün öldürür müsün be kardeşim şeklinde bu deyim dilimizden dökülür. Peki bu deyimin hikayesi nedir? Müsaadenizle onu nakşedeyim. Değerli dostlarım, vaktiyle köylünün biri hacca gitmiş. E biliyorsunuz dönüşte de eşe, dosta, akrabaya hediye almak adettendir. Herkese değerince hediyeler almış. Sıra gelmiş köyün ağasına. Kendi kendine şöyle düşünmüş. Ağama alacağım hediye herkese aldığım gibi olmamalı. Hele onlardan daha değerli, daha ulvi bir şey olmalı diyerek cenaze suyuna katılmak üzere adetten bir zemzem suyu almış. Bir de bir kişiye yetecek miktarda kefenlik bez. Dönmüş gelmiş köyüne, yüz sürmüş ağanın kapısına. E kapıda kahya karşılamış ve hediyelere bakmış. E bir adam sen delirdin mi? Ağaya böyle hediyeler verilir mi deyince bizim köylü yalvarırcasına işte o kadar yol kat ettim, ben ağama bu hediyeleri almak için şöyle eziyetler çektim, ne olur versek ne olur şeklinde yalvarmış yakarmış. En sonunda kahya bir saniye sen bir bekle bakalım deyip ağanın huzuruna çıkmış. Ağam, dışarıda delinin biri güya sana hediye getirmiş. Cenaze suyuna katılmak üzere zemzem suyu, bir de kefenlik bez. Şimdi ölür müsün, öldürür müsün şeklinde ağasına sor- sormuş. İşte bu olaydan sonra da bu deyim dilimize yerleşmiş dostlarım. Anlamını bir daha nakşedeyim size. Çok sinirlenilen bir durumla karşılaşıldığında o anki çaresizliği ifade etmek, şaşkınlığı ifade etmek için ölür müsün, öldürür müsün deyimini kullanırız. Evet kıymetli dostlarım, deyimin anlamı ve hikayesi buydu. Umarım videoyu beğendiniz. Bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Unutuyorsunuz zaman zaman. Kendinize çok iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.